Merhaba arkadaşlar, Hüseyin ve bu merhaba arkadaşlar, yeni serimiz olan nasıl oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Nasıl oyun arkadaşlar, nasıl bir şey olacak? O ne lan öyle? Nasıl oyun, nasıl bir şey olacak? Nasıl bir şey olacak? Böyle işte her türden değişik oyunlardan, yani farklı farklı oyunlar bulup o oyunları size tanıtacağım arkadaşlar. İşte ilk oyunumuz, işte ismi ne? İsmini bilmiyorum lan. İşte Dubai Drift. Evet, ismi Dubai Drift. Dubai Drift oynuyoruz arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuz Dubai Drift ve 15 saniye boşa gidiyor. Ona lan öyle. Ha, benim büyüklük halim. Benim büyüklük halim. Benim büyüklük halim. Baktım arkadaşlar bir türlü seri bulamadım. Ben dedim bari bu seriye başlayayım. Bayağı başladım işte, ne diyeyim. Ya yok, almayayım. Ya ben direkt Fire mode takılsam olmaz mı? Oğlum bak, bana Fire mode ver. Ver şunu bana gitsin. Oyun arkadaşlar bildiğimiz drift. Yani drift yazdığına bakmayın ama şu an böyle bir drift oyunu falan değil. İşte huniler var. Hunileri falan çarpıyoruz. Puan yani şey, kaç gün çarparsak o kadar puan kazanıyoruz. Ve birinci olmaya bakıyoruz. Bu online'da ben her zaman yani genellikle birinci olurum. Bazılarına da bir giriyorum adam 25. Öyle. İşte bakın şu an başladık arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an. İşte böyle bazen kaydırıyoruz maydırıyoruz. Bak böyle bir vız slow motion var. Şu nitro, nose. Şu lastikte böyle kırmızı gören gösteriyor. Çok şekilli bir şey. El freni. Şimdi huni yok şu an. Çünkü fire açtığım için huni yok. Zaten huniler bir işe yaramaz. Direkt böyle kaydırıyorduk. Pardon, doğru. Samsung Player'da huni yok. Direkt kaydırıyoruz. Bastırıyoruz buradan. Çok çok güzel efekt yapıyorum. Hadi koçum yardır bakalım. Arkadaşlar bazılarınız değil de hani kimse bana söylememiş de. Ondan sonra daha zevkli olmaya çalışacağım böyle daha fazla. Aa, lan dur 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 dur. Daha komik olmaya falan çalışacağım arkadaşlar. Daha çok izliyor musunuz böyle herhalde. Öyledirler. İşte düzeltin beni. İşte düzelt beni. İşte çocuk. Çocuk düzelt beni. Ha bu ara söyleyeyim arkadaşlar, bu videonun altında Facebook sayfamı bulabilirsiniz. Facebook sayfam direkt kendi Facebook sayfam yani. Direkt bu videonun altında Facebook sayfamı bulabilirsiniz. Ondan beni takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz, bana soru sorabilirsiniz. Ve eğer soru sorarsanız da ben bir vlog çekerim. Yani direkt zaten bugün pazar günü. Bir vlog, yani direkt vlog çekerim. Vlogda Sizin sorduğunuz soruları cevaplarım. Adı benim için iyi olur. Hatta şu an 17 aboneyiz. Gördüm. Öl öl la. Oha. Durmasın lazım. Hayır. Bugün iki video gelecek üst üste çünkü bir Dubai Drift, bir de yine bu seriden gelen hangi şarkı var. Elimde olan hileli oyunlardan size gösteriyorum işte bir Dubai, işte bir de o hileli oyun. Kaydırayım derken geri yani vitesi geri alan ilk insanım. Bu arada size türkü geliyor mu bilmiyorum. İnşallah gelmiyordur. Şimdi Poporite ben yemek istemiyorum. Poppy. Poporite. İyi bakın. Öyle bir kaydıracağım ki aklınız şaşacak. Slow motion. Abi sen nitro kullanırken slow motion kullanamıyoruz mu ya? Al işte. Bir şey kullanınca kullanamıyoruz. Bas freni. Aa. Oha renge bak lan. Havadaki falan mavi yanıyor. Çok bastırınca bu anlamda değil, çok bastırmayan derken. Vaa! Neyse arkadaşlar, Dubai Drift'ten de yani Dubai Drift'ten de bu kadar herhalde ya, bakayım. Size başka şeylerini de göstereyim, kaç dakika olmuş ona göre bakacağım. 5 dakika olmuş. Bence bu seriyi burada bitirelim. Çünkü bu seriden böyle ikili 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 geleceği için yani kısa olsun diye düşünüyorum. Çünkü oyun o kadar güzel değil. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hadi görüşürüz.